Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomun konusu, size daha önce söylemiştim, iç politikayla ilgili videolara yapmayacağım ama bu kanalımda iç sorunlarla ilgili videolar yapacağım. Diğer kanalımda, eski kanalımda takip etmeye devam edin. Lütfen bu kanalıma da takip edip beğenirseniz, linkleri paylaşırsanız, yorumlar, yol gösterici yorumlar yaparsanız mutlaka ama mutlaka biz hızlı bir şekilde büyümeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu <coughs> Suriye işlerinden sonra çok ciddi bir rahatsızlık geçirdim. Çok riskli bir rahatsızlıktı. Çok yoğun bir tedavi süreci oldu ve kısa süreli, yoksa virüs ilerliyordu. Çok şükürler olsun. Batınlar kurtuldu. Solunum yollarım tamamen kesilmişti. Daha doğrusu mikrop değil, virüs değil. Bir mikrop çok kısa sürede akciğerleri hapsetmişti. Elhamdülillah, şükürler olsun, gayet iyiyim. Şimdi bu süreçte işte ziyarete giden gelen arkadaşlar, orada hastanedeki işte personellerle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Arkadaşlar hem kadınlardan hem erkeklerde inanılmaz bir sıkıntı gördüm ve duyuyordum, paylaştılar. Bu İstanbul Sözleşmesi'nden biz çekildik ama bu 5200 küsür sayılı bir kanun var. Bu kadın mahvetmiş, aileyi bitirmiş. Tabii elhamdülillah biz yani bu tür şeylere pek prim vermeyen, hiç prim vermeyen, yani çok net söyleyeyim, eşim sayesinde, çocuklarım sayesinde evimizin huzuru, mutluluğu devam ediyor. Çok şükür Allah nazar değdirmesin. Herkesin evine de bu huzuru, bu mutluluğu ve bu güzelliği nasip etsin. Şimdi bakın arkadaşlar, bakın 30'lu yaşlardaki doktorlar böyle bir iki tanesi de benim tevafuken takipçimmiş. Ya hocam diyorlar biz yani eşi de kendisiyle aynı akademik kimliğe sahip, hekim veya başka bir yerde üniversite mezunu, başka bir kurumda, kuruluşta veya kamu kuruluşunda çalışıyor. İnanılmaz çatışmalar var ve çatışmaya bakıyorsun arkadaşlar. Erkeği gerçekten erkeklikten çıkarıp prensesleştirmiş, kadını da prensleştiren, krallaştıran bir sistem ve kadınlar da bundan rahatsız. Şimdi İstanbul Sözleşmesi kapsamında çıkartılan feminist kanun sayesinde kadının beyanı esas kabul ediliyor mahkemelerimizde. Şimdi bir olay anlattılar bana, şok oldum. Başka bir şehirde bir adam yaşıyor ve hiç görmediği, hiç tanımadığı bir kadın tarafından şikayet ediliyor. Diyor ki bu beni taciz etti. Ve mahkeme bu adam aleyhine uzaklaştırma kararı veriyor. Eminim hakim de gülüyordur, sinir olmuştur. Kadını görmüyor, tanımıyor ve başka şehirde yaşıyor. Hiç o şehire gitmemiş ve uzaklaştırma kararı veriyor. Bu kadar saçma bir şey. Yargımızı bu kadar rezil duruma düşüren bir kanun bu. Şimdi bunu konuşurken çocuklara aklıma şey geldi. Hazreti Yusuf'un kıssası geldi.
Yani hani efendisinin karısı Züleyha Hazreti Yusuf'la birlikte olmak istiyor. Yusuf ve kapıyı kapatıyor. Hazreti Yusuf da kaçmaya çalışırken Züleyha arkasında onu yakalamaya çalışırken Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği yırtılıyor. Sonra Yusuf Aleyhisselam'a sahip olamayınca Züleyha bağırıyor, çağırıyor, iftira ediyor. Bu bende bana saldırdı, bana cinsel saldırıda bulundu diye. Şimdi Yusuf Aleyhisselam sarayda Firavun'un kölesi biliyorsunuz. Ancak Firavun sisteminde bile, Firavun rejiminde bile Firavun bizzat kendisi kadının bu iddiasını hemen kabul etmedi Züleyha'nın. Ve etrafındaki danışmanlarına sordu. Bu olayı siz ortaya çıkarın. Danışmanlar soruşturdular, sordular. Yusuf Aleyhisselam'la konuştular, Züleyha ile konuştular ve bir şey gördüler. Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği arkadan yırtılmış. Ve geliyorlar Firavun'a, efendim diyor. Yusuf'u çağıralım. Eğer gömleği önden yırtılmışsa bu hanımınıza, Züleyha hanıma cinsel saldırıda bulmuş veya fiziki saldırıda bulmuş. Ama gömlek arkadan yırtılmışsa Yusuf saldırıya uğramış. Getiriyorlar köleyi. Dön bakayım arkama, önü bakıyor düzgün, dön bakayım arkama, bakıyor arkasına gömleği yırtık. Ve orada Züleyha'yı suçluyorlar. Yusuf Aleyhisselam suçlu değildir ve Yusuf Aleyhisselam'ı serbest bırakıyorlar. Züleyha da tövbe edip kendi hayatını yaşamaya devam ediyorlar. Sonra ne oldu arkadaşlar? Yine dedikodular çıkıyor. Züleyha'ya dalga geçiyorlar. Züleyha'yı kırıyorlar. O dönemin elitlerinin eşleri falan. Diğer kadın gruplarında hep bu kadın eleştiriyor. Ve bir gün Züleyha onların hepsini topluyor. Kur'an'daki kıssaya göre. Yusuf Aleyhisselam'a hizmet ettiriyor. O kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ı izlerken ellerinde meyve soyarlarken ellerini kesiyorlar Yusuf Aleyhisselam'a bakarak. Ve Yusuf Aleyhisselam'a hayran hayran böyle tacizi aşan boyutta bakınca Yusuf Aleyhisselam dua ediyor. Kur'an-ı Kerim'de de o ayetin içerisinde var. Rabbi sicinnu ahabbu. Rabbim zindan daha hayırlıdır, daha sevimlidir diyor. Allah'a yalvarıyor. Allah Yusuf Aleyhisselam'ın duasını kabul etti ve ancak o zaman Yusuf Aleyhisselam'ı zindana attılar. Firavun'un sarayında bile arkadaşlar bir adalet vardı. Ben bu kıssayı ne anlatırım? O doktor arkadaşlar, o hemşire kızlarıma, çocuklara bunları anlatırım. Çocuklar dedim yani. Bakın Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası böyle. Bu kanun sana hak vermiş. Kızım sen şu anda bak saat gece 12 geldim benim solunum inhalerimlerle falan ilgileniyorsun. Teknik ismini söylüyorum. Benim rahat nefes almam için tüpleri falan değiştiriyorsun, kontrol ediyorsun falan. Şu anda senin eşin nerede? Polis. O nerede? O da şu anda gece nöbetinde.
Bu adam senin hayattan verdiğin ödünün aynısını veriyor mu? Veriyor. Bu adamla o zaman niye geçinemiyorsun? Ben söyledim. Bu devirde arkadaşlar eşler birbirlerini çok az görüyor. Biz birbirimizi az gördüğümüz için aramızdaki muhabbet azalıyor. Hayat şartları bizi o kadar zorlaştırdı ki. Ya sen de yorgun gidiyorsun, eşin de yorgun geliyor. Ben de. Yani biz erkekler, kadınlar bir yönüyle bizden daha üstünler. Nedir? Sabırdır. Akıllı, detaycıdır kadın. Erkek öyle değil. Hep dalga geçerler ya, on off düğmemiz var. İnanın böyle yani 50 küsur yaşındayım. Sizi temin ederim on off. Erkeğin başka düğmesi yok ama kadınlarda <laughs> 50 bin tane düğmesi var. Daktilo klavyesi bile, bilgisayar klavyesi bile, deki tuşlar bile kadının tuşlarının zekatı bile değildir. Dedim ki Allah size böyle bir yetenek vermiş. Böyle bir güç, sabır ve metanet vermiş. Yani geldim. Bizim dediğim gibi yani düz adamlarız. Ya en üçkağıtçı erkek bile evine girince eşine karşı düzdür yani. Dürüsttür demiyorum bakın, düzdür. Bir sabret, gözlemle. Eşin asık suratla da gelse, güleç yüzle gelse hoş geldin de veya sen girdiğinde selamünaleyküm veya merhaba anne, kendi fıtratınca selam ver. Gülümse. Nasılsın hayatım? Nasıl geçti günün? Yorgunum, evet. Yorgunsan buyur istirahatine bak veya yemek mi yiyelim? Yani önce kahve mi içelim, çay mı içelim? Bunu bir sor dedim. Adam dışarıda gördüğü o baskıyı bir anda evdeki o sevgiyi görünce o baskı üzerinde hafifliyor. Hayatım şu anda iyi değilim, moralim yok, sonra içerim veya sonra yerim. Hadi içelim, yiyelim der. Kahveyi, çayı neyse işte. Ve orada bir muhabbet başlar. Ve Allah sizi bizden üstün yaratmış. Anaçlık ruhu vermiş size. Dişi bu yönüyle erkekten fersah fersah üstün. Ve işte siz o üstünlük yeteneğini güzellik olarak kullanın. Ben hep bunu yaşadım evimde. Sizi temin ederim. Hep bunu yaşadım. Çok zorlu günlerimiz oldu. Çok zorlu günlerimiz oldu. Sağlık, maddi, sosyal. Hele bu FETÖ'yle ilk mücadelede ilk FETÖ'nün terör örgütü olduğunu Türkiye'de ilk söyleyen benim 2010'lu yıllarda arkadaşlar. Daha 15 Temmuz, 15 Temmuz var. Birkaç yıl var, 4-5 yıl var. Herkesin hala Hoca Efendi dediği yerde Fethullah Gülen'in terör örgütü lideri diyen ilk ve tek kişiyim. Türk televizyonlarında ve çok zorluklar yaşadım. İnanılmaz. Ahlakımla sınandım, cüzdanımla sınandım, ekmeğimle sınandım. Çok zorluklar çektim, çok. Ama şükürler olsun hiç adım atmadık ve emin olun eşim olmasaydı ne bugün bu hayatım olurdu ne de belki de hayatta olabilirdim. Allah razı olsun. O Allah'ın verdiği lütufla hep koruyucu oldu. Ve hiç unutmuyorum, bir gün çok kızmıştım ve küfürlü konuştum. Bana dedi ki, Helalleşme şansın olmayan bir insana küfrettin ya, onun hesabını nasıl ödeyeceksin? Düşün, o insan canıma kastetmişti, aileme kastetmişti. Ya üzerime kadın saldılar, Allah'tan nefsime Allah uymayı nasip etmedi ve eşim bunun birebir adımın şahidiydi. Ve eşim de evet dedi, bu seninle görevli ve kadını falan eşim buldum, nerede, nerenin ablası mı, bütünlemeci mi, benletme mi, öyle bir şey. Ve ben küfür ettim ya, bunlarda nasıl bir namus anlayışı var diye. Ve kadın aynı zamanda evli arkadaşlar, bir dershanenin müdürüsünün karısıymış. Küfür ettim. Eşim de dedi ki helalleşme şansı olmayan bir insana küfür ettin. Kıyamette hesap günde bunu nasıl hesaplıyorsun? Düşünün yani. Düşmanına karşı bile senin adil davranmanı sağlayan iş. Ve bizim Türk atasözü var. Yuvayı ayakta tutan dişi kuştur. Yuvayı yapan dişi kuştur. Bakın Türklerde Hayme Ana, işte Diriliş Ertuğrul'dan Osman Gazi dizilerine falan biliyorsunuz. Hayme nedir biliyor musunuz Türkçe'de? Hayme çadırın ayakta tutan orta direk var ya, çadırın adıdır. Ya o çadırı ayakta tutan direğin adıdır. Hayme Ana işte Osman Gazi'nin annesi, Ertuğrul Gazi'nin hanımı. Ve Hayme, annesi pardon. Ertuğrul Gazi'nin annesi, Osman Gazi'nin babaannesi. Ve Hayme Ana ne yapıyor arkadaşlar? Suriye'den bu tarafa işte göç edecekler. Çok sıkışmışlar. Çocuklarını dinliyor. Büyük çocukları işte biz geri dönelim Orta Asya'ya. Küçük oğlun Ertuğrul diyor ki hayır biz gideceğiz diyor. Biz yeni yurtlar arayacağız. Ve Hayme Ana ufuk sahibi bir kadın. Hadi gidelim oğul diyor. Geliyor ve Söğüt'e yerleşiyorlar ve büyük bir beylik oluyorlar. Oğlu rahmetlik oluyor. Osman onun elinde büyüyor. Osman Gazi Han. Osman Gazi'ye ufuk veriyor. İşte ana budur. Osman Gazi'nin eşleri. Yani inanın bakın her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır değil. Her başarılı erkeğin mimarı kadındır arkadaşlar. Evliler için özellikle söylüyorum. Bekarlar için de anneleri %100 veya ablası veya halası ya da teyzesi. Aileden bir hanım başarılı erkeğin mimarıdır. Eğer bir erkek evinde huzuru yoksa, mutlu değilse işinde de başarılı olamaz, sosyal ilişkilerinde de ne ile uğraşıyorsa başarılı olamaz. Çünkü hayatının en önemli bölümü problemli. O yüzden arkadaşlar sizden ricam bu yasanın verdiği hak hak değil, size fitnedir. İnanın şeytanın size direkt yaklaşmasıdır. Yani düşünün, bakın ben size söyleyeyim, Firavun'un sarayında bile adalet var. Şimdi Yusuf Aleyhisselam bugünkü yasalara, bu İstanbul Sözleşmesi ve ondan sonra 5200 küsur sayılı kadının beyanı esastır yasasına göre yargılansaydı, İşte bizim koca koca adaletin hiç olmadığı koca koca adalet saraylarında yargılansaydı Hazreti Yusuf ne olurdu? Bu feminist kanun yüzünden Züleyha'nın beyanı esas alınacağı işi için Yusuf Aleyhisselam daha başta direkt iftira uğradığı için zindana düşerdi ve kurtar kendini kurtarabilirsen. Yani düşünün arkadaşlar, çok acı bir durumdayız. Bu memlekette Müslümanı Firavun'un adaletine hasret bırakan bir kanun bu. Mahkemede haklı olur, haksız olur. Kadın erkek olur mu? Bilmem ne. Yani arkadaşlar inanın bu kadının beyanı esas yasası 5200 küsur sayılı o aile kanunu, sizi temin ederim şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali. Bakın erkek çocuklardan da dinledim. Bunu da hekim, işte sağlık teknisyenleri, hemşire kızlar, çocuklar. Onlar benim evlatlarım yaşında. Doktor, bir tane doktorum benimle yaşıttı. Ya böyle konuştuk. İşte bu kadar yıllık evliyim. Yani ilk evliliğim diyorum. İnsanlar şaşırıyor. Ve eşimle, yani ikinci evliliğim yok diyor. Benim ilk evliliğim diyor. İnsanlar şaşırıyor. Abi işte 50'yi geçtiniz, 60'ı nasıl? Ben hatta nikah şahidim bir siyasiydi. Allah selamet versin. Şey yaparken dedi ki, daha doğrusu estağfurullah, nikahımı kıyan bir belediye başkanı, Allah selamet versin. Türkiye'nin en eski siyasilerden, bizim caminin, İslam camianın siyasilerinden biri. Ta 69'dan beri, milli nizamdan beri siyasetin aktif içerisinde hukukçu. Evlilik cüzdanını bana verirken dedi ki, Erdal itaat et, rahat et. O gün bugündür o sözü duyuyorum. Ama hanımlar, kızlar, ablalarım, canlarım, güzel kızlarım. Biz itaat ederken de siz de bizi deve olarak kullanmayın, sırtımıza binmeyin. Biz itaat ettiğimizde siz de bize daha çok kalbinize itaat ettirin. Kalbiniz erkeğinize itaat ettiği sürece vallahi vallahi dünyanın en mutlu insanı siz olursunuz. Bunu bir deneyin. Arkadaşlar, kaldığım serviste yaklaşık 13-14 kişi çalışıyordu. Yarısı boşanmıştı. 2-3 tanesi boşanma aşamasında, 2 tanesi de mahkemeler devam ediyordu. Yazık. Yani bu kanun gerçekten Müslümanı Firavun'un adaletine hasret bırakan kanun. Ne olursunuz bu kanun hanımlar size bu yetkiyi, bu gücü veriyor ama inanın bu güç şeytana bir güç. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.